Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Kaan çok mutlu. Çünkü neden?
Kedimiz gelecek.
Evet arkadaşlar, bugün kedimiz gelecek. Yani getirecekler kedimizi. Bekliyoruz gelmesini. Çok heyecanlıyız değil mi Kaan? Nasıl olacak?
Evet.
<laughs> Kedi geldiği zaman ne yapacak? Biz ne yapacağız? Şaşkın şaşkın bakacak büyük ihtimalle. Etrafı tanımaya çalışacak.
Evet, birazcık da koltukların altında gezinecek.
Öyle mi dersin? <laughs>
Çünkü hani o zaman nasıl alışacak?
Değil mi? Her tarafı dolaşacak, gezecek, evi tanıyacak. Bize alışacak, biz ona alışacağız. Hey.
Daha sonra kedilere alışırım.
Evet. <laughs>
Yani bana hiç gerek yok alışmak için.
Çok heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Hem de 1-200 milyon kadar.
O kadar heyecanlısın.
Evet.
Bakalım kedi geldiğinde neler olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. <laughs>
Yani şu an çok heyecanlıyım.
Şu an kucakta çok durmak istemiyor. Bırak anneciğim, bırak. Durmak istemiyor kucakta.
Evet.
Arkadaşlar kedimiz geldi. Şu an odaya, eve alışmaya çalışıyor.
Evet. Şu an topları kokluyor. Ne olduğunu anlamadı daha.
Evet.
Ve yatağına gidiyor. Uyumaya gidiyor kesin. Ne yapıyor bu? Yanında adam istiyor. Kesin. Ne yapıyor bu?
Al bakalım anneciğim yanına.
Hoppala. Yapıyor, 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 yapıyor.
Dikkatli al.
Hoppala.
Bakar mısınız arkadaşlar ne kadar tatlı. <laughs>
Ne yaptığına bakın şunun.
Evet. Biraz tasmasından rahatsız oldu arkadaşlar. Dur anneciğim, bırak.
Evet. Yemek hiç yemedi daha.
Evet. Şu an odayı tanımaya çalışıyor.
Evet. Oyuncaklarını daha bilmiyor.
Şu an biraz daha alışmış hali arkadaşlar. İlk geldiğinde saklanacak yerler arıyordu sürekli.
Garajımın altına falan gidiyordu.
Bak bak.
Ya şunu tatlılığına bak.
Tasmasıyla uğraşıyor. Dur anneciğim dur.
Yemedim.
Tasmasıyla uğraşıyor. Onu çıkartmaya çalışıyor. Ondan rahatsız oldu büyük bir ihtimalle. Ama sürekli bir yerlere saklanmaya çalıştığı için bir yere girerse bulamayız.
Evet.
Onda durması gerekiyor. Şimdi yine bir yer buldu kendine.
Baba baba. Şuna bak.
<laughs>
Baba baba. Şuna bak. Baba baba.
Şu an biraz korkuyor.
Baba.
Yine saklanıyor. Yine saklanıyor arkadaşlar.
Yine garajımın altına gitti.
Evet. Geldiğinden beri sürekli garajın arkasına saklanıp duruyor.
Hı.
<laughs> Kaan, arkadaşlarına kedinin adını söyleyecek misin?
Söylüyoruz.
Hadi söyle bakalım, kedimizin adı ne?
Arkadaşlar bir ipucu verelim mi?
Verelim mi?
Verelim.
<laughs> Hadi söyle, ne adı?
Robin.
Evet arkadaşlar, kedimizin adı Robin.
Evet.
Erkek bir kedi.
Ve çok uysal.
Evet, şu an orayı ısırmaya çalışıyor.
Ne yapıyorum?
<laughs>
Kapana. Geldin ne yapacağım?
Şu an Kaan ne yapıyor acaba? Kaan'a bakıyor.
Seviyor. Anne biz bunu buradan bir çıkartsak. Kaldı çünkü.
Senin garajını Robin de sevdi Kaan.
Gördüm.
Bak bak ne yapıyor.
Ne yapıyor?
Isırıyor. <laughs> Çıkmıyor oradan. Kaan arabanı çıkarttı.
Ay yok artık.
<laughs> Arabayı çıkarttı.
Yiyor arabayı. Arabayı yiyor.
Çok yaramazsın sen Robin. Nasıl çıkarttın arabayı oradan?
Ama ben bir Robin alayım mı? Bekle.
Alabilecek misin?
Deneyeceğiz.
Korkuyor anneciğim daha.
Ersen kalsa. Alamıyoruz çünkü. Bu nasıl bir erkek? Böyle erkek bulunmadı.
<laughs> Kaan arabalarına ortak çıktı.
Değil mi? Abo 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 abo. Ne yapıyor baba baba?
<laughs>
Anne yine oraya gidecek. İlk geldiğin oraya 1000 kere girdi.
Evet, oradan alalım gitmesin. Gel bakalım Robin. Allah Allah. Gitti, alamadım.
Şimdi ben çekeyim, sen de al.
Dur dur, çekme, alırız şimdi. Bak geri çıktı.
Çıkıyoruz.
Skuter'a binecek. Kaan dur dur, karışma. Bak çıkıyor Kaan. Korkuyor öyle yanına gittikçe. Sen çekil, o gelecek.
Bakalım gelecek. Hemen
Skuter'a bindi. <laughs> Şu an garajını tanımaya çalışıyor Kaan o da. Hadi gel. Gel hadi gel oğlum.
gel oğlum. Robin, Robin. Hadi gel.
Ay, <laughs> ay, surata bakar mısın?
Ay ya girsin, çok güzel değil mi?
Evet, çok tatlı ama çıkmıyor.
Yani bir sonra bir çıkartsak.
Dur çıkartalım. Çıkarttık arkadaşlar.
Yanıma bak.
<laughs> Tasmasıyla uğraşıyor.
Evet. Var ya çok fena ya.
Evet.
Gel buraya. Gel buraya.
Aa, suyuna gitti Kaan.
Aa, ilk defa.
Evet. Suyundan içti. Susamış galiba. Kaan dur da yesin anneciğim, karışma.
Ben merak ettim nasıl yiyecek. Yine kaşındı.
Evet. <laughs> Tasmasından rahatsız oluyor.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
<laughs> Evet.
Şuna bak ya. O ama saksını galiba sevmedi.
Bilmiyorum ki, daha bilmiyor oynamayı herhalde onlarla.
Ama bilmiyorum da benim arabalarımla oynuyor babamı.
Evet, senin oyuncaklarını daha çok sevdi sanırım.
Evet.
Geldi. Ay çok tatlı ya.
Gerçekten çok tatlı.
<laughs> Yine saklandı.
Anne, bunun normal ismini söyleyelim mi?
Hı?
Aslında Scottish.
Evet, Scottish Fold aslında cinsi.
Hı hı. Ya gerçekten çok tatlı kedi.
Kaan oyuncaklarınla oynuyor.
Evet. Benim borniklerimi düşürmeye çalışıyor. Aba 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 düşürdü bile. Ne yapıyor bu?
Arkaya saklandı yine.
Oraya iki kere girmişti.
Evet, daha önce de girmişti, yine oraya gitti ama çıkıyor sanırım, alışıyor yavaş yavaş.
Yavaş yavaş alışıyor. Anne, bu benimki nasıl olacak? Çok merak ettim.
Bilmiyorum ki. Allah korktu. <laughs>
<laughs> Güm sesi duyunca.
Evet, kendi yaptı, kendi korktu. <laughs>
Anne çok tatlı ya.
Evet anneciğim. Surata bakın.
Ya şu tane bak.
<laughs>
Baba baba. Yanıma geliyor baba baba.
Nereye gitti? Arkaya mı? Burada.
Arkaya gittiğimde. Değil. Adım adım. Kırmızı.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Tamam.